Merhabalar, ben Jucifer. Bugün Minecraft'ta zümrüt farmı yapacağım. Bu farm sayesinde sınırsız bir şekilde zümrüt ve tuzak kancası kasabileceksiniz. İtemlerimiz ise bu şekilde. Hazırsanız başlayalım. İlk başta bu farmı yapabilmek için North yani kuzey kısmına bakmanız lazım. Onu da nasıl öğreneceksiniz onu göstereyim. F3'e basıyorsunuz ve buradaki kısımda gördüğünüz gibi facing kısmı var. Bunun sağındaki kısımda North yazıyor. Bu siz nereye doğru bakarsanız değişiyor. Bu şekilde North'a getirdiğiniz zaman buradaki kısmı kapatın ve önünüzdeki 5 bloğu kazın. 1, 2, 3, 4, 5. Burayı kazdıktan sonra ise gösterdiğim şekilde iki tane basamak yerleştiriyorsunuz. Daha sonra bu yerleştirdiğiniz basamakların sağındaki ve solundaki köşelere şu şekilde birer tane fırlatıcı yerleştiriyorum. Ve bu fırlatıcının üzerlerine birer tane tuzak kapısı yerleştirip bu tuzak kapılarını açıyorum. Tuzak kapılarını yerleştirdikten sonra ise buradaki tuzak kapılarının üzerlerine birer tane normal blok yerleştiriyorum. Ben tahta kullanıyorum. Siz istediğiniz herhangi bir blok kullanabilirsiniz. Daha sonra ise bu ortadaki kısmı birleştirmemiz lazım. Onu da basamak yardımıyla şu şekilde birleştiriyorum. Ve buradaki kısma 3 tane daha basamak yerleştirmemiz lazım. Basamakları ise bu şekilde yerleştirebilirsiniz. Buradaki basamakları North yani buradaki kısma yerleştirmeyin. Buradaki kısma yerleştirin. Basamakları da yerleştirdiğimize göre artık tuzak kancası ve ipleri yerleştirebiliriz. Tuzak kancalarını buradaki tuzak kapılarının olduğu yere birer tane yerleştiriyorum ve herhangi bir tuzak kancası yardımıyla buraya ipi yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi ipi yerleştirdik. Daha sonra ise buradaki fırlatıcılara sinyal gidebilmesi için ise buralara birer tane redstone yineleyici yerleştiriyorum. Ve bu redstone yineleyicilerin çaprazına şu şekilde birer tane hedef bloğu yerleştirdim. Ve buradaki fırlatıcılara sinyal gidebilmesi için ise buradaki tuzak kancalarının önüne şu şekilde birer tane redstone tozu yerleştirdim. Ve burada yaptığımız sistemin çalışabilmesi için ise buralara birer tane buradaki hedef bloklarının redstone yenileyici olan kısmına birer tane redstone torch yani meşale yerleştiriyorum. Sistemimiz bitti. Artık tek yapmamız gereken ilk başta sağdaki buradaki fırlatıcıya bir tane su kovası yerleştiriyorsunuz. Su kovasını yerleştirdikten sonra ise buradaki kısma gelip bu şekilde sistemi bir kere çalıştırmanız lazım. Sistemi bir kere çalıştırdığınızda buradaki su akacaktır. Buradaki su akmaya başladıktan sonra ise diğer yani buradaki boş olan fırlatıcıya ise bir tane daha su kovası yerleştireceğiz. Onu da hemen alalım. Bu şekilde bir tane su kovası alıyorum ve buradaki fırlatıcının içine bir tane daha su kovası yerleştiriyorum. Sistemimiz bitti. Artık sürekli çalışacaktır. Tekrardan buraya tuzak kancası yerleştiriyorum ve şimdi size nasıl af bırakacağınızı göstereyim sistemde. Buraya doğru geliyorsunuz ve buraya geldiğiniz zaman buradaki su sizi buraya doğru ittirecek ve buradaki tuzak kancası kırıldığında ise buradaki fırlatıcı çalışacak ve buraya su gelecek ve buradaki su gidecek. Ve sizi buradaki su buraya ittirecek. Daha sonra buraya geldiğiniz zaman yine buradaki tuzak kancası kırılıyor. Ve tekrardan buraya tuzak kancası yerleştirmeniz lazım. Sürekli buradaki kısma tuzak kancası yerleştiriyoruz. Ve bu sürekli size fazladan tuzak kancası verecek. Hatta size göstereyim. İlk başta buraya doğru geliyorum ve gördüğünüz gibi su beni bu tarafa doğru ittiriyor. Buraya geldiğim zaman tuzak kancası kırıldı ve tekrardan tuzak kancası yerleştirdim. Ve tekrardan buraya geldiğimde gördüğünüz gibi buradaki tuzak kancası kırıldı. Ve bunu sürekli buraya sağ tık basarken F3T'ye basarsanız gördüğünüz gibi ekrana böyle bir şey gelecek ve artık Minecraft'ınız sürekli sağ tıka basılı olacak. Ve orada buradaki kısma geldiğiniz zaman tekrardan tuzak kancası yerleştirecek. İsterseniz ben birazcık af bırakayım, bakalım ne kadar tuzak kancası elde edeceğiz. Evet arkadaşlar, 10 dakikalık gibi bir kısa bir sürede gördüğünüz gibi bu kadar tuzak kancası elde ettim. Zümrüt'ü ise nasıl elde edeceksiniz? Bu şekilde ben buraya iki tane köylü getirdim. Ve bu köylüleri zombileştirip tekrardan köylü haline getirdim ki indirimli bir şekilde alalım. Bunu yaptıktan sonra en aşağı indiğinizde şu şekilde gördüğünüz gibi bu iki tane tuzak kancasına bir tane zümrüt veriyor. Diğeri ise şu şekilde bir tane tuzak kancasına bir tane zümrüt veriyor. Bu şekilde buna geldiğiniz zaman buradan sınırsız bir şekilde zümrüt elde edebilirsiniz. Şu şekilde tekrardan buna tıklayayım ve gördüğünüz gibi çok kısa bir sürede bayağı bir zümrüt elde ediyoruz. Ama buradaki zümrütü sürekli alamazsınız. Çünkü gördüğünüz gibi arada bir kilitliyorlar ve kilitledikleri zaman tekrardan alamıyorsunuz. Biraz beklemeniz lazım. Bekledikten sonra gördüğünüz gibi çok kısa bir sürede 48 tane zümrüt elde ettim. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Eğer video işinize yaradıysa kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Eğer istediğiniz herhangi bir farm videosu varsa onu da yorumlarda belirtirseniz çekmeye çalışırım. YouTube'a gelmiş yeni hype özelliğiyle de beni desteklerseniz çok çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.